Üç sene sonra bu cumhuriyeti yıkanlar kimler biliyor musunuz? bin dokuz yüz altmışta Türkler her türlü fedakarlığa katlanıyorlar. Nasıl katlanıyorlar? bin dokuz yüz altmışta Başpiskopos Makarios bir papaz cumhurbaşkanı oluyor. Papaz kıyafetiyle cumhurbaşkanlığı yapıyor. Müslüman Türkler buna da tahammül ediyorlar. Diyorlar ki tamam, bizim cumhurbaşkanımız bu, biz anlaştık. Üç sene sonra bu cumhuriyeti yıkanlar kimler biliyor musunuz? Rumlar. Türkler, Cumhurbaşkanı yardımcısı bizden oluyor. Türkler hiçbir şey olamazlar diyorlar. Bu ada Yunan adasıdır. Megali İdea'ya göre, bin yedi yüz doksan birdeki Megali İdea'ya göre Kıbrıs Yunanistan'a bağlanmalıdır. Ve darbe yapıyorlar. bin dokuz yüz altmış üçte üç sene bile sürmüyor, Kıbrıs Cumhuriyeti yıkılıyor. Yıkan kim? Rumların kendisi. Sonra Türkler tabii bizim uçaklar uçuyor, bilmem neler uçuyor. Tekrar bak Cumhuriyeti tekrar biz kurdurtuyoruz, devam ettiriyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dörtte gene darbe yapıyor Rumlar ve Yunanlar. Ya E O K Teftiş Örgütü kuruluyor, bilmem nesi kuruluyor falan. Soykırım Örgütü kuruluyor ki soykırım örgütünün kuruluşu kahramanlık diye her sene Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nde ve Yunanistan'da kutlanıyor. Yani burada bütün bir sorun Türklerin yaptığı her türlü fedakarlığa rağmen bununla tatmin olmayan ve Türksüz bir Kıbrıs isteyen Yunan Rum ikilisinindir.